Merhaba sevgili arkadaşlar, Felsefe Grubu A Y T yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Psikoloji, sosyoloji ve mantık derslerinden soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuz gelsin. Önce psikoloji dersiyle başlıyoruz. Parçada sözü edilen normal dışı davranış türü aşağıdakilerden hangisidir? Bu bozukluğa sahip kişiler kontrol edemedikleri düşünceleri, korkuları veya imgeleri saplantı halinde yaşarlar. Bu düşüncelerin ürettiği kaygı ve gergen, gerginlik bireyde örneğin sürekli ellerini yıkama gibi kendini tekrarlayan davranışların zorunlu hale gelmesine neden olur. Söz konusu rahatsızlık kişilerin yaşam kalitesini olumsuz etkiler, sosyal çevreyle ilişkilerini sekteye uğratabilir diyor. Evet, bakalım seçeneklere. A. Antisosyal kişilik bozukluğu. Bu bireyler içinde bulunduğu topluma uyum gösteremezler. Toplumdaki diğer bireylerle empati kuramazlar. Diğer bireylerin duygu ve düşünceleri onlar için önemli değildir. Genelde e, toplumun kurallarından sapma davranışları gösterirler ve pek çok suça karışabilirler antisosyal kişilik bozukluğu olan bireyler. Parçada gördüğünüz gibi buna benzer bir açıklama yapılmadığı için bu seçenek olamaz. B seçeneği obsesif kompulsif bozukluk. Bu bireyler ise sabit fikirli, aşırı kuralcı, titiz ve takıntılı bireylerdir. Bu takıntıları hayatını olumsuz etkiler ve birçok davranışa dönüşebilir. Örneğin sıkça ellerini yıkamak, kapı kilitlerini, ocağı sürekli kontrol etmek gibi. İşte parçada da tam olarak bundan söz edilmektedir. O halde doğru cevabımız B seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım. Bipolar bozukluk. Bipolar bozukluk ise bireyin iki aşırı uç arasında bulunması demek. Aşırı uç nedir? Birinde manik durum yaşar, diğerinde ise depresiftir. Manik durum taşkınlığı ifade eder. Yani kimi zaman çok e, hareketli, eğlenceli, enerjik, coşkuludur. Kimi zaman ise depresiftir. Yani e, hareketsiz, üzgün, bıkkın durumdadır. Parçadaki açıklamayla örtüşmediği için bu seçenekte olamaz. D. Paranoid kişilik bozukluğu. Bu kişiler ise nedensiz yere gerçekte bir karşılığı olmamasına rağmen bir takım takıntılara sahiptir. İşte aldatıldığını düşünmek, birinin ona zarar vereceğini ya da takip ettiğini düşünmek gibi e, yapılan açıklamayla bu da örtüşmemektedir. E. Şizoid kişilik bozukluğu. Bu bireyler ise tamamen yaşamdan kopuk, diğer insanlarla uyum sağlayamayan, onlarla iletişim kuramayan bireylerdir. Gördüğünüz gibi e, bununla da örtüşmemektedir. Bu seçenek de olamaz. Doğru cevabımız B. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bir sosyoloji sorusu geliyor. Öncüllerde verilen tanımlarla eşleştirildiğinde aşağıdaki kavramların hangisi dışarıda kalır diyor. Siyaset kurumu ile ilgili bir soru. Bakalım açıklamalara. Devlet kurumlarının dışında kendini yönlendirebilen, hak ve özgürlüklerini savunabilen, özgür ve özerk vatandaşlardan oluşan topluluklar diyor. Bakın devletten bağımsız, devlet kurumlarının dışında dedi. E, hak ve özgürlükleri savunmak için kurulmuş tamamen özerk yapılardan bahsetti. Devlete bağlı olmayan bu tip yapılara ne adını veriyoruz? Sivil toplum adını veriyoruz. O halde bu seçeneği eleyebiliriz. Bunun açıklaması yapılmış. İkinciye bakalım. Menfaatlerini korumak ve ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla hukuk düzeninin kişilere tanıdığı irade gücü veya hukuksal güç. Yani kanunların bize verdiği güç, bize verdiği yetkilerden bahsediyor. Bunu da hak kavramıyla tanımlıyoruz arkadaşlar. C seçeneğinde eleyebiliriz. Bunun açıklaması da yapılmış. Diğerine bakıyoruz. Yasalarla güvence altına alınmış hakların herkese eşit biçimde tanımlanması. Bakın buraya dikkat ediyoruz. Hakların herkese eşit biçimde tanımlanması. Eşit olması neyi gösteriyor? Adaletin bulunduğunu gösteriyor. Adaletin açıklaması da yapıldığı için A seçeneğinde eledik. Sonuncuya bakıyoruz. Bir toplum oluşturan ve toplumun üyesi olarak kendini başkalarından ayıran ve kendine özgü bir kimliği olan insan. Kendine özgü kimliği olan tek tek insanlardan söz ediyoruz. Yani bireyden bahsediyoruz. Bireyin de açıklaması yapıldığı için B seçeneğinde eleyebiliriz. Hangisi dışarıda kalır demişti. O halde gördüğünüz gibi dışarıda kalan, dolayısıyla doğru cevabımız E, özgürlük. Diğer sorumuz gelsin. Mantık sorusuyla devam ediyoruz. Her x, x tek sayıdır önermesi aşağıdaki evrenlerden hangisinde doğru değer alır? Burada gördüğümüz sembol arkadaşlar, sembolik mantıkta tümel niceleyici olarak adlandırılır. Tümel adı üzerinde nedir? Bir grubun bütününü ifade etmektedir ve her ifadesiyle dile getirilir. Yani her x diye belirtiriz bunu. Burada önermemizde ne diyor? X tek sayıdır diyor. Evren nedir arkadaşlar? Ee, her dediğimiz için bunun her bir e, elemanı için, her bir bileşeni için doğru değer alması gerekiyor. Bu doğru değer aldığı tüm bileşenlerine evren adını veriyoruz. O halde tek sayıdır dediği için her birinin tek sayı olduğu evreni, yani kümeyi, bileşeni arayacağız. O da hangi seçenekte? D seçeneğinde görüyoruz. Doğru cevabımız D. Sıradaki sorumuz gelsin. Niceleme mantığı ile ilgili bir soru. Verilen önermenin tutarlılığı denetlenirken öncelikle aşağıdaki kuralların hangisi uygulanmalıdır? Evet, çözümleyici çizelgesini yapalım. Ne önermesi verilmiş bize? Değil, değil, her x, fx, ise yani koşul önermesi bazı x fx önermesi verilmiş. Tutarlılığını denetlerken öncelikle hangi kuralı uygulamam gerekiyor? Koşul önermesinin değili. Koşul önermesinin değili kuralı gereği alt alta yazma işlemi uygularım. Birinciyi olduğu gibi yazarız. İkinciyi değilleyerek yazmamız gerekiyor. Değil bazı x, fx. Alt alta yazma işleminde bu birincisi kaynak numaram, bu da işlem numaram. Sonra burada gördüğünüz gibi değiller var. Niceleyici değilleme kurallarını uygulamam gerekiyor. İkinci sırada tümel niceleyicinin değillemesini uygularım. Tümel niceleyicinin değillemesinde bu her x bazı x'e dönüşür. Buradaki değil ise fx'in önüne gelir. Bu da gördüğünüz gibi ikinci işlemim. Üçüncü sırada ise tikel niceleyicinin değilleme kuralı var. Buradaki tikel niceleyicim de tümel niceleyiciye dönüşür. Yine değil de fx'in önüne gelir. Bu da üçüncü işlemim. Son olarak e, niceleyicilerin değillemesini yapmam, e, özellemesini yapmam gerekir. Dördüncü sırada e, tikel özellemeyi yaparız. Burada artık niceleyici ortadan kalkar. E, X yerine de özellemede A B C sembollerinden birisi verilir. Yani değil F A şeklinde sembolleştiririz. Beşinci sırada ise tümel niceleyicinin değillemesini yapmam gerekir. Yine niceleyicim ortadan kalkar. Bunu da değil F A olarak sembolleştiririz beşinci sırada. Şimdi bizden neyi bulmamız isteniyordu? Öncelikle hangi işlemi yaparız diyordu. İlk sırada hangi işlemi yaptım? Önce alt alta yazma işlemini uyguladığım için doğru cevabımız C seçeneği.